Vicdan dünyanın en ağır yüküdür. O yüzden herkes kendi vicdanında tartsın bir şeyleri. Ben ne yüküm ağır diye yolumdan, ne de yol uzun diye yükümden vazgeçtim. İnandığım her şey için sonuna kadar mücadele ettim. Bunun rahatlığıyla kendi vicdanım rahat yoluma devam ettim. Kafamı yastığa rahat koymuyorsam, yaptığım fedakarlıkların çöp misali kaldırıp atılmasıdır. O kapılar yüzüme kasten kapatılmadı belki ama Arkadaşlar, Kapı kapansın abi. diye arkadan açtığınız pencereyi unutmam. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kimse de gönlümüz kalmadı. Hadi eyvallah. Bu genç kardeşlerim benim hemşerim Belice'ni. Bu kardeşimiz Furkan. Bu da Samet. Samet. Bas bakayım bu kaza. Aslan tutuyor abi eline koluna sağlık. Nasıl olmuş Samet? Ellerinize kollarınıza sağlık abi. Motor arzı ışıklarını teker teker yakıyordu aracım. 2000 devri geçmiyordu. Arızayı sildirdik. Tekrar sildirdik, tekrar sildirdik. Bütün gezmediğim usta kalmadı. Kırşehir, Çorum. Bütün havalelik ustaları gezdik. Sonucu Ankara Deniz Kışuzu yetkili, servis, yetkili Servisi, Mütsübüşü Yetkili Servisi. Sizin hak Ustamızda bulduk. Ve hem şifamız ayağımızın dibindeymiş. Hem yakın köylümüz hem şehrimiz İnternet dolayısıyla arkadaşlar ben buldum. Size boş boşuna arabanızı bozdurmak, başka yerlerle huzurlu masraf yapmayın. Aracınızın kesilme tek çözümü hakkı ustamız. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Kaç vites artmış? Altı vitesine şu anda 130 deviriyoruz veriyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaş, kilometre böyle kilometreye yürüttürüyorsun. yine bizim Hap test ki. yolu. Rampa iki buçuk kilometre. Bak o zaten ötüyor arkadaşlar. Rampa yukarı taksilerle yarış edebilirsin. Sen yine de yavaş kız Samet. <laughs> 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 Ayağımızla fren yapıyoruz burada. Bak hiçbir rampada vites değiştirmiyor Doğru mu? Aynen abi bu genç kardeşlerim Yıl resimcilik... kötülediklerine bakmayın hasta arkadaşlar. Ben kendim önceden Isuzu kullanıcısıydım. Çocukluğumdan beri kullanıyorum. 30 yaşındayım. Ben şansa kader bir Isuzu aldım. Başıma bu iş geldi. Bu işi de çözümünü buldum zaten. Başkent yakınımızda değil. Ben değil. Kesinlikle kötü araba yoktu. Bakımsız araba var. Aynen öyle. Aman yine de yavaş sen yavaş. <laughs> genç kardeşlerin besi uğraşıyor. uğraşıyor. Evet. Besicilikle ilgili ihtiyacı olan, ticaret yapmak isteyen arkadaşlar da bunlara ulaşabilir. Hiç yok Herkese kolay gelsin. Her zaman söylediğim gibi yine bir kez daha çözemediğiniz her arıza için adres biziz. Arkadaşlar.